Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, biliyorsunuz temasları devam eden e, isim. DAEŞ gibi P K K'da sistemden çıkacak, önemli başlıklar. İlerleyen dakikalarda yine konuşuruz. Katar'daydı. Net bir Suriye mesajı verdi aslında. Terör örgütüne yapılan silah bırakma çağrısına değindi. P K K sistemden çıkacaktır. Hamas'la yürütülen görüşmelere ilişkin de e, bazı bilgiler paylaştı.
DAEŞ nasıl sistemden çıktıysa P K K da sistemden çıkacaktır. Ya kendi isteğiyle barış içerisinde, sulh içerisinde çıkacak ya da başka türlü çıkacak. Ama çıkacak.
Bakan Fidan net konuştu. P K K yapılan çağrıya bir an önce olumlu cevap versin dedi. Katar'dan verdi mesajlarını Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Resmi temaslar için gittiği Doha'da Katar Emiri El Sani ile bir araya geldi. Gündemde ikili ilişkilerin yanı sıra Suriye ve Gazze vardı. Ardından Katarlı mevkidaşıyla görüştü. Toplantının ardından kameraların karşısına geçti.
Suriye'nin egemenliğini zedeleyecek olan hiçbir girişimi kabul etmiyoruz.
Türkiye'nin Suriye'deki konumunu ortaya koydu. Terör örgütü P K K Y P G için net mesajlar verdi.
Y P G ile Suriye'deki yönetim arasında geçtiğimiz aylarda imzalanan anlaşmanın hayata geçmesini bekliyoruz.
Terör örgütlerine eski yöntemlere son verin dedi.
Eski terör yöntemlerini kullanan, elinde silahla bölgedeki meşru hükümetlerin üzerine bela olmayı sürdüreceğini düşünen aktörlerin artık sistemden çıkma zamanı geldi.
Bakan Fidan'ın gündeminde Gazze'de barış da vardı.
E, tabii ki uluslararası arenada e, devam eden soykırımı ve insani trajediyi önlemeye yönelik bir diplomatik çabamız varken, diğer taraftan e, ateşkesin hayata geçmesi için neler yapılabilir? O konuda e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Hamas'ın ateşkese hazır olduğunu ancak İsrail'e baskı yapılması gerektiğini vurguladı.
Hamas bu konuda e, kalıcı çözümleri kabul etmede biz hazır olduğunu e, görüyoruz. Amerika'nın ortaya koyacağı çaba önemli. Sayın Trump'ın e, konuya yaklaşımı önemli. İsraillere bu konuda baskı yapılması gerekiyor. Çünkü İsrail şunu görüyor. Bölgede askeri olarak şu anda bir tavır koyan yapı yok.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Doha'da Hamas Şura Meclisi Başkanı Muhammed Derviş ve Hamas Siyasi Büro üyeleriyle de görüştü. Ateşkes müzakerelerindeki son durum ele alındı.